Merhaba herkese. Tohumdan yetiştirdiğimiz çiçeklerin, daha doğrusu sardunyaların nasıl yetiştirdiğimi, nasıl büyüttüğümü anlatacağım. Buradaki gördükleriniz hepsi tohumdan yetiştirdim. Şimdi tek tek anlatacağım hepsini. Şunlar daha çok küçük. Mini minnak. Şuradakileri. Bir de burada var. Çiçek açmasını bekledim. Bir kısmı açtı ama bir kısmı da daha tomurcukta, bir kısmı da daha açmadı. Bir kısmı da çok daha küçüktür. Yeni yeni daha 3 ay önce <clears throat> dikildi. Buradaki saksıyı içindekini bu camın üstündedir. Oradan getirmek zorunda kaldım. Şu anda 3 aydan beri full çiçekli. Ve kocaman kocaman çiçekleri var. Kocaman kocaman. Şu da pembe türü, bu farklı bir türdür. Çıkmış yanında. Bunu da yanına diktim. Bunun yaprakları daha minik. Bununki daha iri yapraklı. Kocaman kocaman yaprakları. Ve ona göre çiçekler de çok büyük. Çiçekler de büyük. Daha çok sürgün attı. Gövdesi kalın. Şununki biraz daha gövdesi ince. Yaprakları minik ve çiçekleri de küçük küçük, çok büyük değil. Bunun tonu biraz daha koyu bir tondur. Bu açık, biraz daha açık ton. Biraz daha açık ton. Bunu geçen seneki diktiğim, geçen sene diktim. Bahardan beri çiçekleri bitmedi. Kışın, daha kışın ortasında getirdim. Küçük saksılardan buna geçirdim. Ki bahara doğru hazırlansın diye. Bahara doğru hazırlansın diye. 3 aydan beri de full çiçekli. Ve şöyle bir kaldırabilsem tek elimle. Şöyle kaldırayım da ötekilerini de anlatalım.
Şunlar da aşağı yukarı 1,5 senelik. 1,5 senelik. Şu da aynı zamanda diktiğim. Aynı zamanda. Şundan şu aynı zamanda dikmişim. Aynı zamanda çıkmış. Bu da çok fazla yaprağı iri değil. Ufak yapraklı. Bunun da biraz daha iri yapraklı. Tomurcukları da daha, çiçekleri de daha iri iri. Şu anda budamak istedim ama tomurcuk dolu üstü. Çünkü geçen sene budama yapmadım. Bu sene budamak istedim daha fazla sürgün versin diye. Baktım çok tomurcuğu var, kıyamadım. Tomurcukları bittikten sonra budama yapabilirim. O zamana kadar da zaten havalar kışa doğru girer. Şimdi diyeceksiniz ki neden hepsi pembe? Diktiklerim tohumların çıkanlar hepsi pembe açtılar. Ya açık tondur ya koyu tondur. Yani hepsinin tohumu pembe miydi? Ya da farklı tohumlar da mı pembe açtı? Hiçbir bilgim yok. Bilmiyorum. Çünkü daha bir sürü fidelerim var. Onlar da açtığı zaman o zaman anlayacağım zaten. Çünkü bunların daha küçükleri var. Şuraya kırmızı tohumdan diktim. 3 taneydi. Komşuya verdim bir tanesini. Bir tanesini söküp hemen göstereceğim. Şurada hızlı büyüsün diye. Şunu da kırmızı diye biliyorum. Şurada bir sürü kırmızı dikmişim. Şunlar daha minik. Minik minik yavru gördüğünüz gibi. Bu geçen senenin sonbahara doğru bunun tohumunu ekmişim. Eğer şu bol güneş görmüş olsaydı belki çiçek de açardı. Burada fazla güneş görmüyor. Yer darlığından dolayı mecburen bir yerlere sıkıştırıyorum. Şimdi şunlar da aynı şekilde tohumdan yetiştirdiğim kırmızı diye biliyorum. Ama ne renk açacak bilmiyorum. Pembe de açarsa şaşmam. Bunu budamıştım çok sürgün versin diye. Baya bir sürgünlü verdi. Bunu budamadım. Böyle bıraktım. Baya bu da alttan sürgün verdi. Sadece şey bırakmışım.
<clears throat> Şeylerini kopardım. Yapraklarını hepsini kopardım. Ki hızlı bir şekilde sürgün versin diye. Bir tanesini de aşağı götürdüm. Binanın girişine diktim. Maalesef birisi almış götürmüş. Bakmış ki cinsi bodurdur. Bodur sanduruya <laughs> götürmüşler maalesef. Helal hoş olsun götürene, yapacak bir şey yok. İhtiyacı var demek ki. Seviyor. Şuralara dikmişim hemen bak, minik minik. Minik minik. Şu baya uzun bir zamandır bunu burada diktim. Hiç çiçek açmadı. Hiç sürgün de vermedi. Ya toprağını sevmedi ya yerini sevmedi, bilmiyorum. Ama bu çiçek açanlar öbür tarafta ön camdaydı. Orası 7-8 saat güneş görüyor. Full güneş gördüğü için hızlı bir şekilde büyüdü. Hızlı bir şekilde çiçeklendi. Gördüğünüz gibi. Burada birkaç tane daha dikmişim. Onları da göstereyim. Şunlar 2-3 ay. 2-3 ay önce diktiklerim. Hemen çıktı, ayırdım. Hatta bunların 4 tane çıkmış. Oradakiler daha çok büyümüş. Çünkü nedeni güneş gördüğü için. Bunlar biraz daha arkada. Çok az, 2 saat güneş görüyor. Şunlar da sonbaharda. Sonbaharda bunlar da yapraklarını kopardım ki hızlı bir şekilde buralardan şey versin diye. Filizlensin diye. Bu da çok az güneş görüyor. Şimdi ceylan gözlüğümüze gelelim. Geçen sene bir çeşitim ceylan gözlü. 3 çeşitim vardı zaten. Biri kırmızı, biri beyaz mor karışımı, biri de hafifçene şöyle bir çok az morlu olanı vardı. Çok az morlu olan bayağı bir tohuma durdu. Ben de tohumlarını kıyamadım atmaya. Yumuşak toprağa diktim. 2 saksıydı şöyle. Şöyle 2 saksıya. Şöyle 2 saksı yaptım. Yumuşak toprağa diktim. Ve full çıktılar. Çoğu çıkmasa da bayağı bir patlak verdi yani tohumdan. Bunlar küçük, daha minik. Çünkü arada kaldığı için bunlar büyümemiş. Bunlar arada kalanlar. Bunlar arada kalanlar. O yüzden fazla büyümedi. Hatta çok sıkıştığı için bir kısmı da yok oldu arada. Yer olmadığı için ayıramadım. Yer darlığı vardı. Hepsini birer tane, birer fide dikmiş olsaydım şöyle bir saksıya şöyle olacaktı. Bak, görüyor musunuz? Bu iki tane. İki tane kocaman oldu.
Birisi çok büyüdü, birisi yanında da hafif, o da büyüdü. Şurada da kaç tane var bakalım. Bunlar da sıkıştığı için pek fazla büyümediler. Ama büyümeyenler de hepsi komple çiçekli. Küçük kalanlar da parmak kadar hepsinin boyu. Ufak ufak. Boyları minicik minicik ama üstü tomurcuk dolu. Tomurcuk dolu. Yer olmadığı için mecburen her saksıya 4 fide dikmek zorunda kaldım. Yine 4 fide dikmek zorunda kaldım. Çünkü yer yok. Mecburum yani. Komşulara da verdim. Hatta şunu da kız kardeşime verebilirim. O tarafa doğru gidersem götürürüm ona. Şöyle. Bunların her biri bir fidedir şöyle. Her biri bir fide. 1, 2, 3, 4. 4 fide. Üstü şu anda tomurcuk dolu. Hepsi açtığı zaman da bir video yapabilirim. Allah'ın izniyle. Parmak kadar. Minicik minicik. Minicik minicik parmak kadar. Parmak kadar ama hüneri çok. Çok güzel çiçekleri oldu. Yani bu kadar minicik minicik açacağını hiç tahmin etmiyordum. Yani bu kadar boyuyla bu kadar çiçek beklemiyordum ama çok güzel oldu. Şu anda bu da açmaya başladı. Tomurcuk dolu üstü. Komple çiçek olacak. Buradaki aynen öyle. Şöyle. Bu ceylan gözlüler farklı. Bunların toprak farklı bir toprağı seviyor. Bunlar farklı bir toprağı seviyor. Şunlar çok fazla toprak aramıyor ama bunlar daha çok kirli toprağı seviyor. Temiz toprağı seviyor. Bunlar ise daha çok asitli toprağı seviyor. Bunlar daha çok asitli toprağı seviyor. Yumuşak, geçirgen, asitli toprağı seviyor. Biraz da bahçe toprağı karıştırırsa çok daha dayanıklı ve güzel olur. Anneyi de göstereyim şurada hemen. Şurada gidelim şöyle. Annesi burada. Anne burada. Astık buraya, yer yok çünkü. Budama yaptık. Dışarıda kaldı. Çok soğuğa maruz kaldığı için çok fazla yapraklanmadı. Ama çiçek dolu üstü. Şu anda üstü dolu dolu tomurcukları var. Açtığı zaman yaprakları bile görünmeyecek. O kadar çok tomurcuğu var.
Kapalı alana almış olsaydım bol yapraklı olacaktı. Yine çiçeği olacaktı ama bol yapraklı da olacaktı. Çok gündüz güneş görüp akşam soğuk rüzgarı görünce fazla yapraklanmadı. Ama olsun, gene üstü bol çiçekleri var. O da yeter. O da güzeldir. Şöyle tekrar geçelim. Şuralarından uzun uzun bir şeyler çıktığı zaman sakın atmayın şuralarında. Atmayın. Güzel bir yumuşak toprağa dikin. Diktiğiniz toprak çok asitli olmasın. Eğer asitli olursa tohumlarınız yanabilir, çıkmayabilir. Daha çok böyle dere kumu veya kumlu bir toprak. Nemli bırakırsanız arada sırada da yani kurursa yani daha iyi olur. Sürekli de çok vıcık vıcık su içinde bırakırsanız tohumlar çürüyebilir. Şuna bakar mısın? Mini minnak. Bu da kocaman olacak. Şunun gibi, şunun gibi olacak. Kocaman olacak. Eğer ölmezsek seneye göreceğiz onun çiçeklerini. Allah izin verirse. Şuna bakar mısın? Minicik bir şey. Mini minnak bir yaprağı var. Şu anda toprağı çok güzel geçirgen bir topraktır. Bahçe toprağı da karıştırdım. Hazır torfla. Şurada bir tane de karanfilimiz var. Onu da tohumdan yetiştirmiştim. 4-5 tane çıkmıştı. Bayağı bir şöyle aldım. Kışın toprağa diktim. Ve bahara doğru çıktılar. Mordu. Anaç mordu. Ama çıkanlar farklı farklı renklerde çıktılar. Beyaz pembeli çıktı. Beyaz morlu çıktı. Kırmızı beyazlı çıktı. Yani farklı farklı tohum yetiştirdiğin zaman farklı farklı renkler çıkabiliyor. O da sürpriz oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle bir daha çekelim.
Diğer diktiklerimiz inşallah bunlar kırmızı açarlar. Kırmızı açmasını çok istiyorum. Çünkü kırmızıların tohumlarından diktim. Ama bunlar da büyüyüp açtığı zaman pembe açarsa da şaşmam. Çünkü daha önce diktiklerimin çoğu ya şöyle açık bir pembe ya da şöyle koyu bir pembe. Artık bilmiyorum. Bu da kırmızı diyebiliyorum. Şunu daha koyu bir kırmızı diyebiliyorum. Bu açık kırmızı. Evet. Açık bir kırmızı. Bu daha koyu. Koyu bir kırmızı diyebiliyorum. Ama bilmiyorum yani. Bunlar gibi pembe de açarsa şaşmam. Çünkü şimdiye kadar kaç tanesi? 3 tanesi çiçek açtı. Üçüsü de pembe açtı. Hatta dörttür. Şundan beraber. Şundan beraber 4. 4 fidemiz çiçek açtı. Geçen seneden beri şunlar bayağı bir açtı geçen yazı. Şu iki saksı. Hatta şunlar biraz baharda hastalandı çünkü sık sık yerini değiştirdim. Yer darlığından dolayı bir o cama bir bu cama biraz da hasta da ettim. Yoksa şu ana kadar daha da fazla çiçek açardı. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sağlık ve sıhhatli kalın.